Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bütün alemlerin Rabbi olan, bizleri yoktan var eden, karanlığın, küfrün en zirve yaptığı ahir zamanın ahirinde yaşadığımız bu dönemde bizleri rahmetiyle, hidayetiyle o karanlıktan, o ateş çukurunun kenarından çıkaran, kurtaran Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Elçi meleklere, bütün melaike ikrama, Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme, bütün peygamberlere salat ve selam olsun. Onların aline ve ashabına da selam olsun. Rabbimizin rahmeti bütün inananların üzerine olsun. Elhamdülillah, Rabbimizin rahmeti altında bir akşamda daha İbrahim abiyle beraberiz.
Elhamdülillah.
Hamdle başladığımız üzere abi, bu akşam toplumun yaşadığımız çağın karanlığından, küfründen bahsedeceğiz. Elhamdülillah Rabbim hidayetiyle bizi o karanlıktan kurtardı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Adem Aleyhisselam'la kıyamet arasında Deccal'in fitnesinden daha büyük bir fitne yoktur buyurduğu bir zamandayız. Şüphesiz ki Rabbimiz Celle Celaluhu her karanlığın ardına da bir aydınlık, bir güneş saklamış. Sonuçta hikmetiyle her gecenin de bir sabahı var sözüyle de beraber. Baktığımızda önceki gönderilen peygamberlerin hayatlarına, nitekim en yakın Peygamber Efendimizin hayatına, hani hep toplumun Allah'tan uzaklaştığı, küfre, karanlığa doğru sürüklendiği ve karanlık bir toplum üzerine Rabbim elçilerini hani vesile etmiş, güneşi vesile etmiş, aydınlık vesilesi kılmış. Yine dediğim gibi son olarak Peygamber Efendimiz'i Rabbimiz Celle Celaluhu son Resul Peygamber olarak o toplumu aydınlatma vesilesi olarak göndermiş. Son kitap Kur'an ve son din İslam'la birlikte. Elhamdülillah Rabbimiz rahmetiyle işte o kızını diri diri toprağa gömen, işte o kumar oynayan, içki içen, o da o zamanın ölçüsündeki o karanlığı Peygamber Efendimiz gibi büyük bir ışıkla aydınlatmış o günün ashabıyla beraber. Rabbimiz Peygamberimizle o aydınlık zaman, o asr-ı saadet yaşanırken Çok büyük bir karanlığı haber vermiş. Az önce hadiste söylediğim üzere Deccal'in fitnesinden daha büyük bir fitne yoktur. İşte öyle bir karanlık gelecek ki İslam'ın adı, işte kitabın yazısı, Kur'an'ın yazısı kalacak.
Evet.
İşte bir mescitte bin kişi namaz kılacak, içinde bir tane mümin olmayacak.
Rabbini bilen olmayacak.
Evet, yani insanların tamamen Rabbinden uzaklaştığı ve e, küfrün cereyanı içerisinde kaybolduğu bir zamanı haber vermiş.
Evet.
Ve bu haberle beraber de hani insanları uyarmış aslında, bizleri uyarmış. Hadislerde bunları görüyoruz. Bununla beraber bir de o e, kurtuluş ipini, o e, müjdeyi de aslında bize haber veriyor.
Müjdesini.
Muhammed Mehdi Aleyhisselam. Elhamdülillah bizler bugün Peygamber Efendimizin anlattığı üzere o karanlık hayatın, o küfrün cereyanın, o girdabın içindeydik. Ateş çukurunun kenarındaydık. Ayette Rabbimizin buyurduğu üzere. Elhamdülillah Rabbimiz Muhammed Mehdi Aleyhisselam'ı elçisi olarak seçti, vazifelendirdi, ezelde takdir ettiği üzere. Ve bugün de bu aydınlık ipi, ipine, bu kurtuluş ipine, bu asr-ı saadet ipine Rabbim bizlere hidayetiyle tutunmayı nasip eyledi. Bugün hamdolsun inanan herkes o küfrün cereyanından emin bir şekilde dosdoğru istikametle Rabbimizin rahmeti ve hidayetiyle yürüyorlar. Buyur abi, sen ne demek istersin?
Elhamdülillah bıraktığın yerden devam etmek isterim Rabbimizin rahmetiyle inşallah. Sonsuz şükürler olsun ki Rabbimize böyle bir kutlu davada bize inanabilmeyi, böyle bir davaya inanabilmeyi, Allah'ın peygamberi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bin dört yüz yıl önce haber verdiği Mehdi Aleyhisselam'a inanabilip inanmayı nasip eyledi. Onunla birlikte Allah'ın adını ve dinini önce kendimiz, sonra bütün insanlığa duyurmakla ilgili bir gayret nasip eyledi. Sonsuz şükürler olsun. Gerçekten Efendimizin bahsettiği işte e, kıyametten önce ahir zamanın ahirinde o Deccal'in fitnesinin en şiddetli, en ayyuka çıkmış haliyle yaşandığı bir zamanda yaşadığımız artık aşikar. Yine Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın vefatından hemen sonra halife olan Hazreti Ebu Bekir'in ilk cuma hutbesinde İşte Allah'ın ahdinin toplumdan silindiği zaman, Allah'ın emir ve yasaklarının toplumda hafife alındığı zaman, Allah'ın varlığına saygının, edebin unutulduğu zaman, hafife alındığı zaman toplum genelinde Allah bir elçi gönderir. İşte Allah Resulü böyle bir zamanda gelmişti diyerek o zamanki karanlığı tarif etmesi ve bu zamana işaret eden hadis-i şeriflerle de yine senin söylediğin gibi hatırlattığın hadis-i şerifte namaz kılmak, namaz üzere olsa bile, camiler leb eleb dolu olsa bile Rabbini bilmeyen insanlar, Deccal'in öyle büyük bir fitnesi içinde, içindeyiz ki artık artık evlatlarımızla bizler, anne babalar, toplumun her kesimi bu karanlığın içerisinde. Kimisi bunun biraz farkında, kimisi hiç farkında değil. Kimisi Allah'ın rahmetiyle farkında olup kendi çaresizliği içerisinde yuvarlanıp gidiyor. Bizler de öyleydik. Hani bütün gücümüzle bu selde, bu dünyanın akışında, bu doğal akış zannettiğimiz bu ortamda Rabbimizi bilsek de gereken edebi, onun huzurunda yaşamanın gerektirdiği edebi bir kenara koyup, Rabbimizin varlığını bilsek de onun huzurunda yaşaması, yaşanma, yaşanması gereken hayatın gereklilikleri olan o güzelliği, o huzuru bir kenara koyup, bütün bize Rabbimizin vermiş olduğu bütün nimetleriyle dünyaya saldıran, bütün vermiş olduğu bize, üzerimize indirmiş olduğu nimetleriyle Rabbimize değil, dünya ve içindekilere minnet eden bir halde, onların peşine koşan bir haldeydik. Ama Rabbim rahmetiyle önce iman edebilmeyi zatına, sonra fark edebilmeyi, sonra elçisini fark edebilmeyi ve onunla birlikte Allah'ın razı olduğu bu yolda yürüyebilmeyi nasip ettikten sonra gerçekten artık insafın kalmadığı, toplumun, sokağın, internetin, okulun, televizyonların, arkadaşlar insafın kalmadığı, büyük, büyük bir Rabbimizin razı olmadığı büyük bir karanlığı. Karanlık diye tarif ediyoruz çünkü bu gerçekten bütün bütün Rabbimizle aramızdaki o bağları parçalayan, görmemizi engelleyecek her türlü argümanıyla, enstrümanıyla, haliyle, kelamıyla, görüntüsüyle, videosuyla, teknolojisiyle Rabbimizin, Rabbimizle aramıza bir perde olarak dikilen bu Deccal'in fitnesini artık hani derler ya, Kör olan bile görür diye, sağır sultan bile duydu diye, aynı o şekilde aşikar. Evlatlarımızın haline bakıyorum. Kendi evlatlarımız. Hani sokağın insafına bırakır, bıraksak ne hale geleceğini görüyoruz. İşte televizyon, internet ortamında yaşayan çocuklarımın halini görüyoruz. İşte internette, televizyonlarda, sokaklarımızda insanların haline şahit oluyoruz. Ne kadar da rahatlar, ne kadar da cesurlar, ne kadar da rahat ifade edebiliyorlar artık Allah'a karşı olan bu hallerini. Ne kadar da Rabbimizi umursamazca tavırlarla o endamlı yürüyüşler. Hani en insaflısında şunu görüyoruz sadece. Hani Rabbim aciz bırakacak hastalıktan korusun. Gerisini biz hallederiz. Kibriyle yaşayan insan. Rabbim işte çaresi olmayan bir musibet vermesin. Gerisini biz hallederiz. Kibriyle yaşayan Müslüman olur mu? Tam da buradayız işte. Rabbini bir kenara koymuş Müslüman olur mu? İşte bunu anlayabilmek, bu karanlığı bu gözle görüp Allah'ın hani ahdinin toplumdan silindiğini, Allah'ın emir ve yasaklarının toplumda hafife alındığını fark edip gerçekten herkesin şunu söylemesi lazım her müminin. Ya Rabbi yardımın ne zaman? Evlatlarımız elimizden kaçıp gidiyor. İnsanlarımızın halleri değişik, evde farklı, işte farklı, okulda farklı, sokakta farklı, karakterleri değişik. Hani Rabbim senin huzurunda olmayı unuttuk biz. Seni unuttuk ya Rabbim. Ne olur yardım et demeyi ne kadar uzun zamandır unuttuk. Hamdolsun Rabbim Peygamber Efendimizin müjdesi Mehdi Aleyhisselam'la birlikte yeniden dirilebilmeyi, bu Deccal'in fitnesini rahmetiyle gönüllerimize aşikar eyledi. Ve o gönüllerimize görüp aklımızla bize vermiş olduğu her türlü nimetle onu fark edip ondan uzak durabilmeyi, gücümüz yettiğince ve bir arada olup gerçekten bu küfrün karşısında Allah var diyerek çıkabilmeyi, temas ettiğimiz insanlar, evlatlarımız, komşularımız, akrabalarımız, iş arkadaşlarımız, her kim olursa hiç tanımadığım insanlara Allah var diyebilmeyi Rabbim bu zamanda sadece ve sadece inananlara nasip ediyor. Onun adını ve dinini temsil edebilmeyi, onun adını ve dinini insanlığa bir sefer daha özüyle yaşanması için tebliğ edebilmeyi Rabbim bu zamanda Mehdi Aleyhisselam'a inananlara nasip ediyor. İşte İslam'ın yeniden özüyle yaşanması, İslam'ın yeniden özüne çevrilmesi bir şahsın aklıyla değil, Allah'ın lütfuyla, bir şahsın planı programıyla değil, Allah'ın takdiriyle, onun yürütmesiyle. Biz de buna şahitleriz. Gerçekten böyle bir zamanda kendi evlatlarıma, kendi insanlarıma söylediğim tek bir şey var. Allah aşkına Rabbinize dönün. Biz Müslümanlara hani bırakın küfründe ileri gitmiş, İslam dışı halleri olan insanlara, Müslümanım diyen insana biz dinimizi Allah var diyerek anlatmaya başlıyoruz. Kardeşim Allah var. Bildiğiniz gibi değil. Allah var. Allah var. Bunu söyleyebilmek, inanarak bunu söyleyebilmek ve hayatını buna göre nizamını, intizamını hazırlayabilmek, yaşayabilmek. Gerçekten gerçek bir şüphesiz imanla, Rabbimizin lütfuyla o gönüllere kazınmış, sökülmesi mümkün olmayan o imanla ancak bu mümkün olabilir. Bizler şahidiz inanan insanların hayatlarının bir bir bu şekilde değiştiğine. Bizler yine şahidiz. Ben inanıyorum Allah'ın elçisine, Mehdi Aleyhisselam'a ve Rabbimize. Onun Allah Resulü Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin getirdiği son dini yine onun müjdesiyle yeniden inşasına vesile olduğuna bizler şahidiz. İşte bu karanlık toplumun, bu toplumun sel gibi Rabbinden uzaklaşırcasına yürüdüğü bu yolda Allah Celle Celaluhu dinini yeniden ihyası için Allah elçisini ve inananları bu toplumda elhamdülillah vazifedar eyledi. Tek vazifemiz var, yaşamak ve yaşanmasına vesile olabilmek. Tek vazifemiz var, Allah var demek. İnşallah Rabbim bu karanlığın insanlığa anlatılmasında birer vesile olabilmeyi hepimize nasip eder. Öyle ki gerçekten hani tekrar başa dönmek istemiyorum ama hani bakılacak, vakit geçirilecek, sohbet edilecek bir mekan, bir ortam kalmadı. Gıybetin, dedikodunun sohbet zannedildiği ilim meclisleri, cemaatler, insanlar, sokaklar, evler.
Şöyle bir şey, şunu diyecektim abi. Hani kendi aramızda bunu hep konuşuyoruz.
Hani Rabbimizin helak ettiğini haber verdiği bir helak sebepleri var Kur'an-ı Kerim'de anlatılan.
Evet, evet.
Hani biz bugün ahir zamanın bu karanlığında Rabbimizin sevmediği ve helak sebebi olan bütün bu e, küfrü, bütün bu e, olayların hepsini aynı anda yaşadığımız, adı da Müslüman olan bir toplumun içinde yaşıyoruz.
Unsurlar, halleri.
Ve az önce senin de dediğin gibi abi, hani bu toplumun içinde böyle yaşarken hani e, asıl e, olması gereken buymuş gibi. Hani çoluğumuza, çocuğumuza ve topluma empoze edilen, hani Allah var deyince herkesin kaçtığı, kaçamıyorsa da e, bizim dışlandığımız, Allah var diyenin dışlandığı ama e, o küfre, o karanlığa, Rabbimizin o helak sebebi olan o hallere yakın ol, olduğun zaman da e, sevildiğin, sayıldığın bir ortamda yaşıyoruz.
Evet. Eyvallah.
Yani bundan daha dehşetli nasıl bir karanlık olabilir?
Karanlık olabilir. Eyvallah. Ne güzel söyledin. İşte bize Rabbim hani her açıdan bunu görebilmeyi nasip ediyor adım adım. İnanan insana, o gönlünün o teraziye yerleştirdiği her kuluna bu bakışı nasip ediyor. Ve tecrübe ettiriyor. Artık hani görüp de geri adım atmamak. Hani oraya adım atmamak. O karanlığa doğru adım atmamak. Ne kadar zor. İnanmayan için. Ne kadar zor. Hani toplum hani varsa yoksa dünyanın kazancıyla ilgileniyor. Her bedenin ifşasıyla ilgileniyor. Beğeneyim, beğenileyim haline gelmiş bütün toplum. Çocuğundan en yetişkinine. Hani bütün bütün idrakler bu. Beğeneyim, beğenileyim. Seviyorum, sevmiyorum. İstiyorum, istemiyorum. Nefsim istiyor, bunu istemiyorum. Bu kadar. Ötesi yok. Bunun dışındaki bir dünyada varlık göstermek bile istemiyor. Bunun dışındaki bir davetiyeyi kabul etmek istemiyor. Rabbimiz Celle Celaluhu dünya isteyene dünyayı, ahiret isteyene ahireti veririm diyor. Bunu bir ölçü olarak kim kabul ediyor? Yalnızca inananlar. Yine bir hadis-i şerifte cennetin anahtarı dünyayı terktir deyince insanlar zannediyor ki dağa çıkmak, insanlardan kopup bir yerde saklanıp ölmeyi beklemek. İşte dünyayı terk etmenin ne olduğunu, bu akan seli fark etmeyen insan nasıl anlayacak? Gönlünde bu terazi olmayan insan bunu nasıl anlayacak? İster istemez o karanlığın içerisinde bir eksik görmeden, bir kusur görmeden kendine bakıp da, topluma bakıp da normal farz ederek yaşamak. İşte ne büyük bir körlük.
Rabbim uyanabilmeyi nasip eylesin. Rabbim bu karanlığı fark edip inananların yanında saf tutmayı, Allah'ın taraftarı olmayı, Allah'ın dininin yanında saf tutmayı, Allah'ın elçisinin yanında <coughs> saf tutabilmeyi nasip eylesin. Son kale. Son kelam söylendi. Şimdi son kaledeyiz. Bu kalenin içerisinde bir nefer olabilmek ve Rabbimizin sancağını yere düşürmemesi, düşürmemek adına bütün gücümüzle, bütün varlığımızla mücadele edebilmek. Bu güzel davaya kim talip? Rabbimizin dinini yüceltmeye kim talip? Rabbimizin adını, dinini bütün insanlara anlatmaya kim talip? Nefis yapmadan, kişiselleştirmeden, şahsileştirmeden kim talip? İşte bizler şahidiz ki Mehdi Aleyhisselam'a inananlar elhamdülillah Rabbimizin rahmetiyle İslam'ın yeniden temsiline, İslam'ın yeniden temsil edilmesine vesile oluyorlar. İnşallah bundan sonra da bu gayretle son varılması gereken neresiyse oraya varabilmeyi Rabbim hepimize nasip eylesin. Bütün insanlığa nasip eylesin.
İnşallah.
İnananları da vesile eylesin inşallah.
İnşallah abi.
Rabbim bu fitneden de hepimizi, bütün evlatlarımızı, bütün ümmeti, bütün ümmetin evlatlarını korusun inşallah.
Elhamdülillah. İnşallah. Elhamdülillah abi. Gerçekten hani on yıl geçti. Rabbim hidayeti, inanmayı nasip edeli hamdolsun. Senin de benim de. Şükürler olsun. Hani bu karanlığı, bu küfrü, bu akan küfür selini Rabbim fark etmeyi nasip eyledi.
Bu ifadeler, özür dilerim kardeşim, bu ifadeler hani dışarıdaki bir insan için çok uzak. Hani küfür, karanlık, değil mi?
Maalesef. Maalesef.
Deccal'in fitnesi ne kadar uzak.
Aslında tam
Hani eyvallah, eyvallah.
tam bunu anlatmak istiyordum aslında. Yani sonuçta hani biz de o karanlığın içindeydik. Hani onu fark etmek ve aydınlığa doğru adım atmak ne Rabbimizin ne büyük bir lütfu, ne büyük bir rahmeti, ne büyük bir nimet.
Ne büyük bir nimet. Hani sonsuz kıymette. Rabbimizin hani diyor ya, Allah, hidayet ancak Allah'tandır. Hidayet ettiği gönle eğriyi doğrudan ayırt edecek bir anlayış veririm. İşte o anlayış verilen kul bunları fark etmeye başlıyor.
Elhamdülillah.
Bismillah'ı bu. İnşallah Rabbim ona varan bu yolda hani son nefesimize kadar gayretli olabilmeyi nasip eylesin.
Elhamdülillah abi. Ezan da okunuyor. İnşallah namaza geçeriz.
İnşallah.
Yavaş yavaş muhabbeti bitirelim.
Hmm.
Şükürler olsun Rabbimize.
Bir akşamda daha rahmeti altında asr-ı saadete giden bu geminin içerisinde Rabbim bulunmayı rahmeti altında bir muhabbeti daha nasip eyledi.
Elhamdülillah.
Mehdi Aleyhisselam hep şu örneği verir. Hani akan bir küfür selinin içerisinde olursak tabii ki kurtulma şansımız yok. Nuh Aleyhisselam'ın gemisi misali her elçi bu o zaman yaşadığı zamanın e, Nuh'un gemisi gibidir. Hep söyler bunu. Elhamdülillah Rabbim bugün bu gemide olabilmeyi nasip eyledi.
Elhamdülillah.
Bugün buradaki bu çabamız, bu muhabbetlerimiz, bu sohbetlerimiz o geminin içerisinden o akan sele bir el uzatmak kadar.
Hmm.
Belki bir kişi daha tutar, bir kişi daha fark eder de o bataklıktan, o selden kurtulur.
Hmm. İnşallah.
Rabbimizin gemisine biner ve inşallah asla sapmayacak, dosdoğru Rabbimize varacak, şüphesiz Rabbimize varacak bu gemiye binerler diye Rabbim gayret nasip ediyor.
İnşallah. Kesin.
Rabbim inşallah bize gayret edebilmeyi, inşallah işitenler için, bu sohbetleri, muhabbetleri dinleyenler için inşallah anlayabilmeyi, inşallah gönüllerince hissedebilmeyi, onların da hidayetine vesile olabilmeyi nasip eylesin.
Amin Allah'ım. Amin. Tek duamız gerçekten bu. Yani inanan bir insana daha vesile olabilmek, Rabbini fark eden bir insana daha vesile olabilmek, büyük dünyanın en büyük nimeti. Hani Musa Aleyhisselam'ın bir ifadesi var ya, Ya Rabbi senden gelecek her hayra o kadar çok muhtacım ki. Biz de buradan diyoruz ki Ya Rabbi senden gelecek her hayra o kadar çok muhtacız ki. Ne olur lütfunu, rahmetini, merhametini üzerimizden eksik eyleme. Ve bu gemide hiç birimizden eksilmeden son durağa kadar varabilmeyi nasip eyle inşallah.
İnşallah. Elhamdülillah. El Fatiha.